Comic Adam'dan herkese selamlar. Nisan ayı son çıkan çizgi romanlar listesiyle karşınızdayım. Yine komikler açısından dop dolu bir ay oldu. Prestige'in şov yaptığı, Marvel ciltlerinin havada uçuştuğu bereketli bir dönem geçirdik. Dilerseniz listemize başlayalım. Assassin's Creed Geçmişin Yansımaları. Epsilon Yayın Evi oyun uyarlaması çizgi romanlara ara vermeden devam ediyor. Geçen ay Assassin's Creed başlangıcı basan yayın evi bu ayda bu cildi basarak seriyi sevenleri memnun etmeye devam ediyor. Yürüyen Ölüler Bölüm 29 Aştığımız Sınırlar. Kirkman'ın meşhur çizgi roman serisi Walking Dead 29. cildiyle sonunda Türkçe basıldı. Bir önceki cildin üzerinden 6 ay geçmişken böyle bir haber almak okuyucuyu eminim çok mutlu etmiştir. Bakalım Marmara Çizgi bir sonraki cildi ne zaman çıkartacak? Crossover Cilt 1 Çocuklar Zincire Bayılır. Marmara Çizgi farklı türde çizgi romanlar basmaya devam ediyor. Donny Cates'in hali hazırda devam eden serisi Crossover, Türkçe olarak ilk cildiyle bizi şaşırtacak bir hızla geldi. Fakat orta kalınlıktaki bu cildin kuşe olmayan bir kağıda basılıp bu kadar pahalı olması açıkçası çok üzücü. Lady Killer Cilt 1 ve Cilt 2. Yine Marmara Çizgi'nin sürpriz bir şekilde bastığı iki ciltlik Lady Killer serisi gerçekten ilginç bir konuya sahip. 60'larda geçen bu hikayede ev hanımı bir annenin profesyonel kiralık katilken neler yaşadığına şahit oluyoruz. Üstelik iki cildi kapsayan sert kapaklı edisyonu da mevcut. Loki Dünyaya Düşen Yıldırım. Tek maceralık bu Loki cildi de yine Marmara Çizgi'den bu ay geldi. Birçok varyant kapak seçeneğiyle raflarda bulunan bu cilt, Özgür Yıldırım'ın kapak çizimleriyle de bize ayrı bir heyecan uyandırdı. Fantastik Dörtlü Cilt 2. Hickman'ın ünlü Fantastik Dörtlü serisinin ikinci cildi nihayet gelebildi. Arka Bahçe 4 ciltlik dev seriyi bu hızla basmaya devam ederse 6 yıl sonra anca tamamlar gibi görünüyor. Kuşe kağıt ve sert kapak seçenekleriyle de raflarda bulunan cilde imkanınız varsa şans verebilirsiniz. Marvel 1872. Prestij Yayınları tam gaz Marvel basmaya devam ediyor. Yine alternatif bir Marvel evreninde geçen 1872, Vahşi Batı temasıyla oldukça ilgi çekici. Kuşe kağıt ve sert kapak seçenekleri olduğunu da hatırlatalım.
Defenders Cilt 1 ve Cilt 2. İki ciltlik Defenders serisi de kuşe kağıt ve sert kapak seçenekleriyle Prestige'den bu ay çıktı. Netflix dizilerinden aşina olduğumuz Defenders ekibini Türkçe olarak ilk defa okumak eğlenceli olacaktır. Marvel What If fasikülleri. Üçüncü seri What If'ler de Prestige'den bu ay çıktı. Sıradan saymam gerekirse Gizli Savaşlar, House of M, yepyeni Fantastic Dörtlü, Spider-Man Siyaha Dönüş ve Fallen Son. Kirpi Sonic Cilt 4 Enfeksiyon. 12 ciltlik Sonic serisinin 4. cildi Prestige'den bu ay yeni çıktı. İlgim olmadığından pek bir bilgi veremeyeceğim. Sevenlerine buradan duyuralım. Pelerin Cilt 3 Günahkar. Joe Hill'in heyecanlı Pelerin serisi bu cilt ile son buluyor. Prestige'in yıllar önce dilimize kazandırdığı bu üçleme oldukça ilgi çekici ve farklı bir hikayeye sahip. Marvel ve DC dışında farklı şeyler okumak isteyenler için gerçekten güzel bir seçenek. Üstelik diğer ciltlerde olduğu gibi bunun da sert kapaklı edisyonu var. Dungeons and Dragons Sonsuz Macera Günleri. Prestige'den yine hiç beklenmedik kalınca bir cilt sürpriz bir şekilde bu ay geldi. Dungeons and Dragons hakkında yine çok bilgim olmadığından sadece söylemekle yetiniyorum. Fakat hayranlar için gerçekten güzel bir haber. Kısas Öyküler Çölün Ölüleri. Nisan ayının tek yerli çizgi romanı olan Çölün Ölüleri ile Kısas serisi devam ediyor. Varyant kapağı da bulunan bu fasikülün ana sayılarının inceleme videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Yazın Son Gülü. Kara Karga'nın bu ayki Frankofon bağımsız eseri Lucas Harari'den Yazın Son Gülü oldu. Hayata dair böyle farklı çizgi romanlar okumak her ne kadar beni mutlu etse de fiyatından dolayı son aylarda Kara Karga'dan iyice uzaklaştım. Mangalar. Nisan ayının mangalarına gelecek olursak gerekli şeylerin ön plana çıktığı bir dönem oldu diyebilirim. Sıradan yine saymam gerekirse Akira Cilt 2, İyi Geceler Punpun Cilt 2, Naruto Cilt 48, Ajin Cilt 17, Fairy Tail Cilt 12, Titanlara Saldırı Cilt 31, Komi Korkmaktan Korkuyor Cilt 1, Goblin Slayer Cilt 1 ve Limit Cilt 5 Fumetti. Ve son olarak Fumetti'lere gelecek olursak da yine Lal Kitap'tan gelen sayılar haricinde bir alternatif yok. Yine bunları da sıradan sayacak olursam Zagor sayı 238, Dragonero ve Zagor ortak albüm, Dylan Dog sayı 82 ve Mr. No cilt 56 bu ayki fümettilerimiz. Gerçekten dolu bir dönem olan Nisan ayında birçok farklı çizgi roman Türkçe'ye basıldı. Açıkçası DC'den de bir şeyler görmek isterdim. Lady Killer, Crossover, Fantastic Dörtlü, Marvel 1872, Defenders, Pelerin ve Kısas benim bu ayki alınacaklar listeme girdi. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.